Bilgisayarın aslında şeyini açayım.
on dört Ocak iki bin yirmi beş tarihinde Rize Eğitim Araştırma Hastanesi'nde bir trafik kazası sonucunda beyin ölümü gerçekleşen on sekiz yaşındaki kadavra donörden elde edilen organlardan bir tanesi on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde tarafımızca Samsun'da yaşayan kırk üç yaşındaki hastamıza başarıyla nakledildi. Bu iki bin yirmi beş yılının ilk kadavra nakli merkezimizde yapılan. Merkezimiz özellikle kadavra böbrek nakilleriyle ön plana çıkan bir merkez. Türkiye'de en fazla kadavra böbrek naklinin yapıldığı merkezlerin başında geliyor ve bu konuda oldukça büyük bir deneyime sahip. Ee, bölgemizde yaklaşık bin civarı hasta bir organ bekliyorlar, böbrek bekliyorlar. Ee, ve onlara umut olabilmemiz için de bu bizi çok sevindiriyor. Ee, bu org- böbrek nakilleri giderek artan sayıda merkezimize gerçekleştirmeye başlandı. Dolayısıyla e, özellikle insanların duyarlılığının artması bu konuda bizim de hem bizim hem de hastalarımızın yüzünü güldüren bir sonuçlara ulaşmamıza sebep oluyor. E, dolayısıyla bağışçı olan aileye öncelikle e, bu yüce gönüllülükleri için çok çok teşekkür ediyorum ve sabırlar diliyorum. E, kayıplar için Allah'tan rahmet diliyorum. E, ve bu şekilde insanlar bağışlamayı e, sevdiklerini e, bağışladıkları vakit etrafa e, yaşam ışığı olarak tekrar geri dönecektir.
Geçtiğimiz günlerde Rize'de bağışlanan karaciğer e, ünitemize geldi ve burada bekleyen bir hastaya takıldı. Ve hastamızın genel durumu şu anda gayet iyi. Ee, bizim buradaki organ naklinden bahsetmek istiyorum. Organ nakil merkezimiz Karadeniz'de e, bu hizmeti yapan tek nakil merkezi. Ve bekleyen bir sürü hastamız var. Bunlar için e, biz insanlarımızı, halkımızı organlarını bağışlamaya e, öneriyoruz, teşvik etmeye çalışıyoruz. Ayrıca da organlarını bağışlayan ailelere de teşekkür ederim.